Merhaba değerli izleyenler. Avokadolar ne zaman çiçek açar diye soruyorlar. Avokadolar normalde Şubat, Mart, Nisan aylarında, yani bahar aylarında, ilkbahar aylarında çiçek aç açıyorlar. Ama bu yıl çok e, havalar sıcak geçtiği için normal mevsim şartlarından farklı geliştiğinden dolayı on ikinci ayın başlarından itibaren avokadolar çiçek açmaya başladı. Bu gördüğümüz avokado çeşidi Fuerte. Şu şekilde çiçekler. Arılar da var, bal arıları. Burada size birkaç tane avokado çeşidini göstereceğim. Erken olan avokado çeşitleri daha erken açıyor. Bacon erkenci bir cins ama ona rağmen çok erken çiçeklerini açmıyor. Bu bacon ağacı. Henüz daha yeni tomurcukluyor. Bu gördüğümüzde zutano, Alanya'da parlak diyorlar. Avokado çeşitleri içinde meyvesi çok parlak olduğu için halk ağzında parlak diye isimlendiriliyor. Arazi yapısı da çok önemli. Alanya'da araziler genelde engebeli olduğu için farklılık da gösterebiliyor. Bakısı var, duldası var. Bakı cepheler daha erken çiçek açıyor. Bu avokado çeşidi has. Haslar zaten geç hasat ediliyor ve çiçeğini de geç açan bir avokado cinsi. Bu da Pinkerton. Pinkerton geç hasat edilmesine rağmen erken çiçek açıyor. Şu şekilde avokadonun çiçekleri sarı oluyor. Şu şekilde. Bu gördüklerimizin hepsi avokadonun çiçekleri. Dalların uçlarında oluyor. Salkım salkım oluyorlar. Öyle her yerinde değil. Bakın şöyle dal uçlarındalar. Küçük oluyor avokadonun çiçekleri. Çok büyük değil. Şu açmış bir çiçek. Şöyle şunları açmış. Bu yıl havalar çok farklı gelişti. İlk başta sıcak oldu. Sonradan biraz soğudu.
Şu gördüğümüzde Clifton avokado. En erken cins bu. Çiçeğini de çok erken açtı. Çok kısa zamanda meyveler olgunlaşıyor ve yenilebilir kıvama geliyor. Bir ay gibi süre içerisinde de hasatı bitiyor Clifton'ların. Çok dediğim gibi on ikinci ayda çiçek açtığı için şurada Clifton'larda meyveye dönüşmüş çiçekler. Bakın meyve oluşmuş. Böyle hep dal uçlarında bakın çiçek yerleri. Hep dal ucunda. Sarı çiçekleri var. Şu dediğim gibi zutano. Zutano ağacı baharda böyle oluyor. Biraz sararıyor. Yapraklarını falan döküyor. Tazeleniyor. Şu koyu yeşiller dediğim gibi has avokadolar. Yaprakları koyu yeşil. Avokado çeşitlerinden Zutano ve Clifton en erken çiçek açan çeşit. Dediğim gibi bunlar Zutano, yani diğer şeyle parlak. Çok böyle yoğun bir rahiye yok avokado çiçeklerinde. Muşmalada yani yeni dünyada bayağı böyle yoğun bir rahiye oluyor. Ama avokado çiçeklerinde çok fazla bir rahiye yok değerli izleyenler. Arılar da maşallah çalışıyor. Çok yoğun bir sesleri var. Bu dediğim gibi bacon. Hepsi çiçek açtı. Hemen hemen aynı zamanda çiçek açıyorlar ve tüm avokado çeşitlerinde çiçekler sarı oluyor. Farklı olmuyor. Değişmiyor rengi. Ben bu avokado çeşidini internetten, YouTube'dan Nicole avokado diye buldum. Bir tane ağaç var bizde. Ağacın yapısı bacon'a çok benziyor ama yaprakları çok farklı duruyor. Böyle daha değişik bir yaprak görüntüsü var bunda. Bu da bacon. Bu da has. Dediğim gibi hemen hemen hepsi aynı zamanda çiçek açıyor. Değişmiyor. Bu has ağacı. Yani şurada da meyvesi var. Hasta hala meyveler var.
Bu da Fuerte. Yani dediğim gibi Clifton ve Zutano'lar biraz daha erken çiçek açıyor. Zaten bu en erken Ağustos hasat ediliyor. Ağustos avokadosu hasat ediliyor. Daha sonra o bitiyor, parlak yani Zutano başlıyor. Daha sonra Bacon, ortada Fuerte, en son Hass ve Pinkerton o şekilde hasat ediliyor bilinen çeşitlerden. Bu ağacımız da Fuerte. Arılar da var şurada, bal arıları. Hava kapalı bugün biraz benim şansıma. Rabbim inşallah bu dünyada numilerinden yedirdiği gibi inşallah asıllarından da yedirir. Bizlere böyle birbirinden güzel nimetler vermiş. Ne kadar şükretsek azdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.